işte yani ciddi derecede özellikle bu Ekrem İmamoğlu'na yapılan soruşturmalardan, böyle arka arkaya açılan soruşturmalardan sonra filan böyle birden artık aday açıklansın, Cumhurbaşkanı adayı açıklansın şeyi oluştu. Özgür Özel de bunu hep söylüyordu zaten. Bizim iki tane işte şeyimiz var, koşucumuz var, forvetimiz var diye filan.
Forvetimiz var.
Ve sonra da bir ön seçim, zannediyorum bugün de salı grup toplantısında bu ön seçimin nasıl yapılacağı konusunda dünkü toplantılardan sonra bir yöntemi ya da nasıl aday olunacak, nasıl yöntem uygulanacak filan gibi şeyleri açıklayacağı söyleniyor bugün grup toplantısı. Belki şu saatlerde açıkladı. Şimdi ben hani böyle düşünüyorum tabii sizlere. Ya bana göre bu karar CHP'nin bir yani ben öyle demiştim, nur topu gibi bir sorunu oldu CHP'nin yani. Çünkü bu bir şekilde çatlaklara yol açacak. İşte ki açıyor. Yani son kulislere göre MansurYavaş bu ön seçime girmek istemiyor ya da girmeyecek. Onun o daha genel böyle yani tüm vatandaşın, sadece CHP üyelerinin değil tüm vatandaşların katıldığı bir anket ya da farklı bir ölçülmeme tekniğiyle belirlenmesini, yani öyle bir bu işin olmasını istiyor en azından kulislere sızan bilgi. Biz ilk bölümde bir anket verdik. O ankette de ki ben bu gördüğüm son 6 ayda gördüğüm belki 7. 8. anket, farklı hem de anket şirketlerinin ve her ankette MansurYavaş Ekrem İmamoğlu'nun önünde çıkıyor. Yani vatandaşa sorulduğu zaman belki de o da ona güveniyor filan. Şimdi bu ön seçimle belirleme bir nasıl olacak? Siz bu şu anda ciddi derecede üye kaydı da yapıyorsunuz. Yeniler de kullanabilecek, yeni üye olanlar da. İki, bu doğru ve sağlıklı bir sonuç verecek mi? Yani vatandaş için, CHP açısından demiyorum, CHP açısından bir sonuç verecek. Yani CHP üyeleri adayı belirlemiş olacak. Ama bu genel anlamda bütün vatandaşa sirayet edecek mi? İki, farklı, bana göre sabote edilebilir. Bilmiyorum siz hani yöntemi biliyor musunuz? Sabote de edilebilir. Yani şu anda özellikle yeni üye hani olanlarla yani sabote de edebilir bu süreç. Yani siz yani bu ön seçim ve bu sürece nasıl bakıyorsunuz?
Evet, sondan başlayarak cevaplayayım. Birincisi sabote edilme. Gelseniz ilde ve ilçelerde otursanız aslında şunu görürsünüz. Ciddi bir üye var. İzmir'de de Ocak'tan bu yana 3000-3500'ü geçti. Yani bir 30 gün, 35 günlük süreçte. Ama görseniz genelde belli yaş grupları da geliyor diyelim. Gençleri de geliyor tabii, orta yaşı da geliyor. Ama insanlar şöyle geliyorlar yani ya da beni arıyorlar.
Eskiden partiden ayrılmış olabilir, hiç partiye bulaşmamış olabilir, iş dünyasından olabilir. Diyor ki ben geleyim, siz bana rozet takın. Bunu bir ülkenin kurtuluş savaşı olarak görüyor ve yerini alma olarak görüyor bence. Yani o yüzden hani gelenlerin şimdi üyelik bizde iki türlü olur. Bir profesyoneller mahalle mahalle gezerler, örgütlenirler. Orada bir üye bulurlar, üyeyi üye yaparlar falan. Dolayısıyla orada mahallesinde sizin söyleminizle ilerisi için hedefleri vardır. Onları yürütürler. Ama bir de böyle çat kapı biri gelir, kapıyı açarsınız, ben üye olmaya geldim der. Şimdi bu gördüğünüz çat kapı üye olanlar. Ödemiş'te sabah 10'da başlamıştı stand pazarda. Ben gittiğimde de işte 12.30 1 diyelim. 2-3 saat içerisinde 22 tane pazara gelmiş vatandaş üye olmak istemişti. Bu ilçelerin tamamında buna benzer tablolarla karşılaşıyoruz. Bir de ayağına gidiyoruz şimdi. Onun hani kalkıp ilçeye gelmesi, ile gelmesindense onun olabileceği yerlerde, pazarlarda, işte ana arterlerde vesaire stand kurarak üye olmak isteyenleri kabul ediyoruz. O yüzden bir handikap taşıyacağını düşünmüyorum. Partinin kararları konusundaysa ben yine belki özel şirket tecrübelerimle şöyle bir yerdeyim. Ya kararların mesela şunu mu yapsak bunu mu yapsak kısmında birini yapmıyoruz. Siyasette gördüğüm siyasetçilerin çoğu yapmadığımız ne varsa böyle bir hayalin güzelliği oluyor. Böyle o böyle nurlar içerisinde o çok mükemmel. Ama yaptığınız ne varsa da yaptığınız her şeyin doğal komplikasyonları var, zorlukları var. Zaman içerisinde görüyorsunuz ki o oradan geçer dediğiniz şeyi tam olarak geçmiyor, sürtünüyor, bir kısmı kırılıyor. Öyle hiçbir şey söylediğiniz gibi olmuyor. Şimdi iki tane seçenek var. Bir, aday belirlemeyi sonraya bırakmak. Aday belirlemeyi erken almak. Her ikisinin de kendisinin sıkıntı taşıyacağı noktalar var tabii ki. Şimdi biz burada şuna hevesleniyoruz. Diyelim ki adayı geçe bırakıyoruz. Vay efendim erken yapsaydık şöyle güzel olurdu, böyle güzel olurdu. Aslında biz bu senaryoyu ilk kez yaşamıyoruz ki. Biz bir öncekinde de sürekli şunu duyuyorduk. Tabii adayı bu kadar geç belirlerseniz olacağı bu. Adayı bu kadar geç belirlememeliydiniz. Aday çok erken ilan etmeliydiniz. Böyle olacaktı falan.
Bu milletvekili aday listelerinde de böyle olur. Belediye başkanı aday listelerinde de böyle olur. Ben ikisini de yaşadım. Ben hem bir genel seçim yönettim hem bir yerel seçim yönettim. İkisinde de aynıydı. Vatandaşın hep şöyle bir şey olur. Tabii bu listeleri erken açıklayın. Böyle son güne bırakırsanız aday belli değil, böyle şey mi olur, seçim kaybedersiniz. Erken belirlemeye başladınız, erken belirlediniz. Orada da diyelim ki bir komplikasyon çıktı. Hemen tabii erken açıklarsanız sonuç böyle olur meselesi var. Ben erken açıklamanın da geç açıklamanın da her ikisinin faydaları olduğunu düşünüyorum. Her ikisinin bir komplikasyon da barındırdığını biliyorum. Yani o komplikasyon oluşur mu? Oluşmaz mı? Koşullar...
Süreç gösterecek.
Bunda ama şöyleyim. Belki genel başkanın o ilk sorunuz İzmir'e güzel bakmasını sağlayan neydi? Ben hep şuradayım. Ya arkadaş komplikasyon olmaması için çalışayım ya. Yani sürekli komplikasyonları olabilir, şu da olabilir, bu da olabilir, iltihap tutabilir, bunu yapabilir demek yerine ya sterilizasyonla ben uğraşayım. Bir miktar daha çaba göstersem bu olmaz. O zaman ben bunu yapmaya çalışayım. Şimdi de partinin karar alma organları çalışacak, yönelecek bir karar alacak. Karar aldıktan sonra örgüte düşen kararı dakika başı sorgulamak değil, onun başarılı olması için çabalamak. Bazı kararları bilmiyoruz. Mesela kırmızı kart kararı başladı tam bizim Çalıştay döneminde. İzmir'de hani ilkine daha temkinliydim. Sonra baktım aslında örgüt işi sanki sahipleniyor gibi. Bundan böyle keyif alıyor gibi. Bu vatandaşa da sirayet etme noktasını görmeye başlayacaktık. İşte Beşiktaş girdi vesaire girdi, görmedik. Operasyon çok %100 başarıya da ulaşmayabilirdi. Yani sonuçta bu tür şeylerde futbolda da böyle, bu işte de böyle denemeniz lazım, orayı zorlamanız lazım. Bazen o zorlamaların sonucunu alırsınız.
Ben size hak veriyorum da şöyle de bir şey var ama bu öyle bir karar ki şimdi hayati bir karar. Yani evet. Çünkü herkes işte CHP'nin açıklayacağı Cumhurbaşkanı adayının anca hani bir şekilde de muhalefetin birleşe ya da muhalefet üstte birleşmese bile, yani partiler desteklemese bile vatandaş altta destekleyip sonuçta CHP'nin adayının anca işte bu iktidarı gönderebileceğini ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı yenebileceğini düşünüyor en azından son seçimlere ve sonrasına bakarsak. Şimdi doğal olarak böyle bir misyon da taşıyor bu aday belirleme.
Katılıyorum ama şunu çok net olarak söyleyeyim Ercan. Bu işte iki adayımız içinde yani ya da başka niyetlenen arkadaşlarımız içinde bu işin komplikasyonu şu. Birinin küsüp gitmesi.
İşte, evet yani.
Ama şimdi bazı arkadaşlarım kızacak. Kimisi çünkü erken buluyor, kimisi geç buluyor. Bu erken bulan arkadaşlar, peki diyelim ki bu aday belirlemeyi daha geç vakitte yaptık.
Seçimlere yakın bir zamanda yaptık. Tıpkı bir öncekinde Meral Hanım'ın masadan kalkması gibi süreçler yaşadık. Bir arkadaşımız küstü gitti, gittik evinden tuttuk getirdik falan. Ya da küstü gitti. Yani iyimserini düşünüyorum, küstü gitti tekrar getirdik Meral Hanım gibi falan ve bu süreç daha büyük yara verdi. Bunu kim garanti ediyor? Garanti etmemiz gereken tek şey var. İki arkadaşımızın da bir söylenen söz konusunda o kararın mutlak doğru olması için çaba göstermek. İkisine de o düşüyor. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na da o düşüyor. İstanbul Belediye Başkanı'na da o düşüyor. Bana da o düşüyor. Yoksa benim istediğim şekilde olmadı diye kehaneti doğrulayan şey şudur. Ekrem Bey'in çekip gitmesidir. Ya da Mansur Bey'in çekip gitmesidir. Ya da benim İzmir İl Başkanı olarak bu iş komple yanlıştır, arkadaş böyle şey mi olur deyip televizyonlarda çıkıp bu iş yanlıştır demem. Komplikasyon bu. Eğer biz kendimiz var olan yönteme sahip çıkarsak komplikasyon zaten oluşmuyor. Ama bunun sonra olmayacağının garantisi de hani şuysa, ya bugün arkadaşlarımızdan biri alınabilir, gücenebilir.
Ama işte
Yarın da alınabilir, gücenebilir. Yani bir karar çıktığında
tamam, ben de diyorum ki yani şimdi burada ön seçim kararı alınıp tamam hani örgüte sormak bu ya da işte CHP'li üyelere sormak ama işte dediğim gibi işte öyle bir hale geldi ki bu sadece CHP'lileri ilgilendirmiyor. Yani CHP'ye oy vermeyen ama muhalefetteki partilere oy veren ve iktidarın gitmesini isteyenleri de ilgilendiriyor.
buna da bak kapıyı açtık. Buna da bakın şöyle kapatmadık. Biz sadece Cumhuriyet Halk Partiler bu işe bir yıldır emek verenler ki normal biliyorsunuz ön seçimlerimizde o seçim tarihi açıklanmadan bir yıl önceden sonra üye olanlar oy kullanamazlar. Yani milletvekili seçimi ön seçimi yapsaydı kullanamazlardı.
Evet, biliyorum.
Burada o vatandaşa da hani kendisini yalnız, kötü, ya ben de aslında bunda karar verici olmak istiyorum diyen arkadaşa dedi ki gel karar verici ol bunda. Ama biz bir partiyiz. Ve parti olarak kendi adayımızı belirleme özgürlüğümüz zaten var.
Ya var, kesinlikle var. Ben hani niye belirliyor demiyorum zaten.
Ama orada da CHP'ye oy veren seçmen arkadaşımızı da zaten dışlamıyoruz. Sen de eğer gelip bakmak istiyorsan bu konuya belki de sonuçları görebileceğimiz şey şunlar olacak. Örgüt büyük bir sahiplenmeyle bir aday belirleyecek. Belki de örgüt büyük bir sahiplenmeyle belirlemeyecek. Bu gibi durumların tamamını bugünden görüp bugünden komplikasyonlar neler olabilir, neler çözebiliriz diye düşünebiliriz. Bakın mutlak olarak şunu söylemiyorum. Şimdi belirlemek %100 doğrudur demiyorum İzmir İl Başkanı olarak.
Ama kim diğerinin %100 doğru olduğunu iddia ediyor ve nasıl iddia ediyor? Orası çok meçhul. Ve aslında bakınca da bir bilim insanı olarak, bir mühendis olarak bakınca da ya diğerini test ettik, diğerinde zaten gol yedik.
Evet, bir öncekine göre.
Yani karar verici ben olsam erken belirleme işlemi bende daha şey olur. Doğru gibi gelir.
Ağır basar.
Çünkü daha öncekini denedim. Şimdi bütün bunlarda şunu bilelim. Bir troll ordusu var ve troll ordusu müthiş bir parayla ve medya gücüyle bir şey yaratıyor. Ve onu sonra yıkmanız çok zor. Kırmızı kart meselesi doğru muydu, yanlış mıydı meselesi, o troll saldırısının altından kalkmak çok zor iş. Hatırlar mısınız bilmiyorum, seçim oldu, seçim bitti. Ben çok üzgün bir basın toplantısı yaptım İzmirli basın mensuplarıyla. İşte seçimde ne olduğunu, bizim İzmir'de durumun ne olduğunu tek tek anlattım. Acayip de üzgünüm. Aslında hani genelde benim gibi durumda olanlar kaçarlar. Yenilmişiz seçimde.
Tabii.
Herkesin beklentisi çok büyük. Vatandaş özellikle İzmir'de çatacak yer arıyor. Diyor ki biz 4 kişiden 3'ü size oy verdik. Seçimi kaybettiniz. Yani bundan dolayı çok öfkeli. AKP iktidarda kaldığı için çok öfkeli. Buna rağmen bir basın toplantısındayız. Ben üzüntüyle anlatıyorum ama bir yandan da şunu anlatıyorum. Yani biz 2 milyon oy aldık. Recep Tayyip Erdoğan 980 bin oy aldı. 1 milyon 20 bin oy farkı attık. İzmir'de aslında İzmirli vatandaşlar buna çok teveccüh ettiler. Biz de bu konuda başarısız değildik. Hani seçim sadece İzmir'de olsa sizin söylediğiniz doğru ama seçim sadece İzmir'de değil ki.
Kazanmış.
Abi onu aldılar günlerce şeylere bile çıktı yani. Böyle kelli felli medya bile İzmir İl Başkanı demiş ki seçim İzmir'de olsaydı açık ara önde olurduk. Yani bunu İzmirli o gün basında olan arkadaşların hiçbiri böyle bir şey yazmadı. Bakın düşünebiliyor musunuz? Bir basın toplantısı var. 40 tane basın mensubu var. Bir gün biri onu troll ordusuyla büyütmek istediğinde ondan sonra bir linç kampanyası geliyor. Halen bizim güldüğümüz çocuklarımın falan çünkü o kadar o linçten onlar da nasibini aldılar ki İzmir İl Başkanı demiş ki İzmir'de seçim olsaydı kesin biz kazanırdık falan. Yani bu kırmızı kart da bana göre başlangıç seviyesiyle öyle bir linçle başladı. Linçi sonra tekrar döndürmek zor da bir işti ama başarılı olur muydu devamını sağladığımızda görmek gerekirdi.
Benim samimi fikrimi söyleyeyim mi? İlk kırmızı kart şeyi olduğunda ya bu mu dedim muhalefet. Ama sonra Erdoğan genelde CHP'den gelen bu tür şeyleri falan böyle yani işte bir vatandaş iyice konuşmaya başlayınca cevap vermeye ya da onu yani iyi kötü bir şekilde konuşmaya başlıyor. Ama kırmızı kartı hemen o hafta hem de birkaç kere konuşunca dedim ki yok yani bir şeyden çünkü Erdoğan ya çekindiği şeyi konuşuyor Yani karşı muhalefette ya büyümesini engellemek için hani şey yapıyor, konuşuyor. Onun için dedim ki yok, ben bu tutar yani kırmızı kart. Ben ya bana göre hani şey basit gibi bir muhalefet gibi geliyor ama bunun genele yayıldığını, yani sokağa, pazara, ne bileyim her yere yayıldığını şey yaptığında, bu sürekli olduğunda ciddi derecede iktidarı rahatsız edecekmiş gibi görünüyordu ama şey oldu.
Ben de işte mesela diyorum ya, ilk söylenenlerden sonra gördüğümüzde Çalıştay'ın ardından gittiğimizde dışarıda, o gün Çiğli'de açılışlarımız vardı. Ben örgütün sahiplendiğini gördüm mesela. Ve bir kısım arkadaşımız da şunu kabullenmek istemiyor.
Evet yani
Mesela bana soruyorlar. Sen mesela bir meseleyle ilgili nasıl görüyorsun diyorlar. Bana diyorum sahada sanki ben bunu görüyorum gibi. Hayır diyor. Ya arkadaş gördüğümü söylüyorum. Yani pazarda gördüğümü söylüyorum. Örgütte gördüğümü söylüyorum. Örgütü dinliyorum, dinliyorum. Gelen giden, gelen giden de ne olduğunu anlamaya çalışıyorum.
sonuçta bir terazi kalıyor.
Yani gördüğüm ve bu tür açılışlarda genel başkan arkasında olduğum için ahaliyi de çok net olarak görebiliyorum. Yüzlerini görebiliyorum.
Tepkileri ölçebiliyorsunuz.
Genel başkan 40 dakika konuşuyorsa ben 40 dakika vatandaşı, o açılışa kapanışa gelenleri seyrediyorum. Konuşmaya verdikleri ifadeye bakıyorum, tepkiye bakıyorum. Ama gördüğüm Çiğli'deki iki etkinliğin ikisinde de, ardından Konak'taki etkinlikte de bir şey açmıştık başka bir gün. Hepsinde şey vardı yani, örgüt bunu sahiplenme işini başlamıştı.
Evet. Evet, şimdi size bu en son anketin sonucunu söyleyeyim. Yani esasında sizin o komplikasyon dediğiniz şey olursa, olur da bir şekilde işte yani muhalefetin iki adayı olursa, Ekremİmamoğlu, MansurYavaş ayrı ayrı girerse, maalesef ki Erdoğan da bir şekilde aday olursa, çünkü normalde aday olamıyor ama işte erken seçim ya da anayasa değişikliğiyle aday olursa seçimi gene Erdoğan kazanıyor.
Muhalefetin bir iki adayı olmaz. Aklı selim şöyle bir şey olmaz. Yani biz bu seçimi bir Cumhuriyet Halk Partisi adayıyla, bir Adalet ve Kalkınma Partisi adayıyla gideriz. Bir de bir küçük bir şey de sergilemek isteyenler olur.
Diğer küçük adaylar olur. O yani küçük oy, küçük aday demeyelim de küçük oy <laughs> az oydu.
Ama sonuçta da Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayı eğer ilk turda yenişemezlerse ikinci tura kalırlar. Onun dışında bu işin bir seçeneği yok.
Peki ben
Yani bu seçimi ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı kazanır ya Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayı kazanır. Burada böyle üçüncü seçenekler akıl karıştıran işlerimiz oluyor. Ve Hem Ekrem Bey için söylüyorum hem Mansur Bey için söylüyorum. Aklı başında iki siyasetçidir. Bir kere ülke konusunda da ben yüreklerinin ülke için attığını da düşünüyorum. Ama basit kasaba politikacısı olarak düşünülse bile Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olmayacak Ekrem İmamoğlu'nun asla ikinci tura kalamayacağı çok açık. Mansur Yavaş için de bu geçerli, benim için de geçerli, Kemal Bey için de, Özgür Bey için de, yani kim varsa mümkün değildir yani. Mümkün olan şey ikinci tura, eğer birinci turda yenişemiyorsak ikinci tura kalacak kişi Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayıdır. Burada bizim arkadaşlarımızla ilgili tümü için söylüyorum. Yarın bir sürü adayımız çıkabilir. Hepsi için tek seçenek vardır. Ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olmaktır ya Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayı olmaktır. Bunun dışındaki bir seçenek yok. Ülke bu seçenekleri çoktan tüketti. Biz çoktan
Yani siz ön seçimden ne çıkarsa çıksın Ekremİmamoğlu ya da Mansur Yavaş ya da başka bir aday, diğerleri hiçbir şekilde ona karşı aday olmazlar ya da işte bu konuşulan senaryolar, yani işte Mansur Yavaş ya 100 bin oyla ya da işte başka bir partinin ya da diğer muhalefetin adayı olarak girer girmez CHP'den ayrılır filan.
aklı başında düşünelim. Diyelim ki oldu, ne olacak? Yani Cumhuriyet Halk Partisi adayını geçip ikinci mi olacak biri? Yani onun için Mansur Bey için söylemiyorum. Ekrem Bey için de aynı şeyi söylüyorum. Belki de Mansur Bey partinin adayı olacaktır. Özgür Bey partinin adayı olacaktır. Kemal Bey parti, yani partinin adayı kim olursa olsun fark etmiyor burada. Partinin adayı muhakkak bu ülkede ya seçimi kazanan birinci olur ya da ikinci olur. Yani partinin adayının üçüncü olma senaryosunu olması mümkün değil.
Ben hani şey açısından diyorum, bu böyle zaten şey olursa yani tek aday dediğiniz gibi, yani CHP'nin bir tek adayı başka işte en azından şu anda konuşulanların hiçbiri aday olmadığında yani diğer adayların bir şey hükmü yok. Yani bu sonucun şu anki konjonktüre göre %60 %40 zaten biteceği görülüyor. Ama tabii ki o gün, o süreç, o sandık ne zaman gelecek önümüzdeki günlerde göreceğiz. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Hemen hemen her konuyu konuşmaya çalıştık İzmir'le ilgili, hem işte genel siyasetle ilgili.
Umut ediyorum samimi cevaplar verebilmişizdir.
Yo, güzel bir sohbetti. Hatta bir ara şey mi dedim, yani ekranda mıyız yoksa biz yani geçmişteki gibi sohbet mi ediyoruz? Bir ara öyle düşündüm de. Evet, CHP İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu konuğumuzdu.
Uzun bir sohbet oldu. İnşallah sizler de bizim kadar zevk almışsınızdır en azından. Dedim hemen hemen her konuyu konuşmaya çalıştık. İzmir'i, İzmir örgütünü, CHP'nin İzmir'deki durumunu, belediyeleri, şu anda genel siyasette konuşulanları, CHP'nin genel siyasetini ya da genel merkezde işte bu ön seçim, diğer konular falan, onlarla ilgili hemen hemen her konuyu konuştuk. İşte bazı iddialar vardı daha önce dediğimiz gibi, öğrendik ki outletlerden alışveriş yapıyormuş Şenol Bey. Orada daha ucuzmuş. Bu da bir bilgi. Siyasetin haricindeki bir tüyo diyelim. Ve önümüzdeki günlerde de inşallah gene beraber oluruz. Evet, satır arasından bu kadar. Perşembe günü görüşmek üzere.